Memleket Hareketi başlatan ve parti kurma çalışmalarını sürdüren CHP Yalova eski milletvekili Muharrem İnce, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazarak eleştirilerini dile getiren milletvekilleri Mehmet Ali Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel'in partiden istifasının ardından yapılan eleştiri ve iddialara ilişkin konuştu. CHP'den istifa eden 3 milletvekilinin kuracağı partiye geçip geçmeyeceğine ilişkin soruya evet yanıtını veren İnce, önce günlerce ikna etmeye çalışacaksınız, istifa ettikten sonra iftira atacaksınız. Utanma duyguları kalmamış. Bu iktidarla bu muhalefet birbirinin kopyası oldu. Sarayın çırakları oldu CHP'de artık. Gerçekten sarayın çırakları var diye konuştu. İnce, 3 milletvekilinin istifasının ardından CHP yönetiminden gelen eleştirilere tepki göstererek, sayın milletvekillerimize yapılan seviyesiz, mesnetsiz ve yakışıksız iftiralardır. Tek bir delil kırıntısı dahi yoktur. Partide zaten demokrasi kalmamış ifadesini kullandı. Bana hangi iftiralar atacaklarını doğrusu çok merak ediyorum diyen İnce, çünkü MYK içerisinde çok yakından bildiğim, hayatının bir bölümünde CHP'ye hakaret etmiş, CHP'ye karşı miting düzenlemiş, CHP ile gönül bağı olmayan o kadar çok insan var ki onların iftiraları vız gelir tırıs gider. Ben gerçek evladım, gerçek CHP'liyim. CHP'yi bölmek gibi bir niyetim olamaz dedi. Diğer yandan CHP'de ikinci dalga alarmı da başladı. 3 ismin istifasının ardından önümüzdeki dönemde CHP'de yeni istifaların da gündeme geleceği konuşuluyor. CHP yönetimi istifa etmeyi planlayan milletvekillerini mercek altına aldı. 10'a yakın milletvekilinin İnce ve ekibiyle görüştüğü ama son kararlarını daha vermedikleri belirtiliyor.